Bir kilo tereyağı. Vaktiyle bir fırıncıya her zaman yarım kilo tereyağı satan bir çiftçi varmış. Bir gün fırıncı çiftçinin tereyağını doğru tartıp tartmadığını görmek için tereyağını tartmaya karar verdi. Fırıncı tereyağını tarttı ama o yarım kilodan az gelmişti. Buna kızarak çiftçiyi mahkemeye verdi. Yargıç, çiftçiye tereyağını tartmak için herhangi bir ölçü kullanıp kullanmadığını sordu. Çiftçi de, ben onurlu bir insanım. Ancak ilkel biriyim. Uygun bir ölçüm yapan bir terazim var. Hakim, o halde tereyağını nasıl tartıyorsun da eksik çıkıyor diye sordu. Çiftçi yanıtladı. Sayın yargıç, fırıncı benden tereyağı istediğinde önce ondan yarım kiloluk ekmek alıyorum. Fırıncı ekmeği getirdiğinde bu ekmeği bir kilo ölçütü olarak teraziye koyuyor ve aynı ağırlıktaki tereyağını veriyorum. Suçlanacak biri varsa o da fırıncıdır. Hikayeden çıkarılacak ders. Başkalarını kandırmaya çalışırken aslında kendimizi kandırırız.